Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dostlar, bugün sizlere bir konuyu anlatmaya çalışacağım. Ama büyükler demişler ki, çıraklığını ve kalfalığını yapmadığın bir işin ustalığını tarif edemezsin. Ama sonuçta herkes bir yol tutturmuş gidiyor değerli kardeşlerim. Ama doğru, ama yanlış. Tapduk Emre'nin dediği gibi yola çıkıp da varmayan, yoldan çıkıp da varan yoktur. Ondan dolayı biz bugün kısaca aşkı anlatmaya çalışacağız. O zaman aşk nedir? Anlatılıp da dile düşen mi? Anlatılamayıp kalbe düşen mi? Yoksa kimile aşk kimilerinin sandığı kadar mı? Yoksa yandığın kadar mı? Nasıl tarif edelim? Aşkı o zaman nasıl tarif edelim? Bazılarına göre aşk, kiminin vicdanına atılan bir taş, kiminin fakir gönlüne katılan bir aş, kiminin de gözlerinden akıtılan bir damla yaştır demişler. Aşk belki de gemileri karadan yürütmektir. O zaman gerçek aşk nedir? Nasıl tarif edelim? Yani burada hangi işi yaparsak yapalım, hangi meslekte olursak olalım, yaptığımız işi aşkla yapalım, sevgiyle, muhabbetle yapalım. Aşk ile yürüyen sırtında dünyalar taşır. Aşksız yürüyen beden diye bir ceset taşır. Ondan dolayı biz ama manevi aşktan bahsediyoruz. İlahi aşktan bahsediyoruz. Yaptığımız ibadetlerde, kıldığımız namazlarda, okuduğumuz Kur'anlarda, kısacası Rabbimize karşı yaptığımız bütün ibadet ve taatlarımızda aşk ile yapmak, severek yapmak, muhabbetle yapmak. Yani namaz kılan bir insanı düşünelim. E, farzlarına, vaciplerine, sünnetlerine, kurallarına riayet ederek kılınan bir namaz tabii ki insanı ne yapar? Vebalden kurtarır. Ama o namaz o kişiyi Rabbine bir adım daha yaklaştırabilir mi, yaklaştıramaz mı? Burası tartışmalı. O namaz o kişiyi kötülükten alıkoyuyor mu, alıkoymuyor mu? O kıldığı namaz yaptığı işinde, gücünde, esnaflığında onu dürüst yapıyor mu, yapmıyor mu? Burası önemli. İşte biz de Yaptığımız ibadetlerimizde aşkı yakalayabilirsek, sevgiyi yakalayabilirsek, muhabbeti, Rabbimize olan muhabbetimizi yakalayabilirsek inşallah o zaman ibadetlerimiz tam anlamıyla olmuş olacak. Tam güzel bir şekilde o kemale ermiş olacak yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün e, Zat-ı Rika gazvesinden dönüyorlardı. Yolda gelirlerken geri, geri dönüşte müşriklerden arkadan bir tanesi dedi ki vallahi dedi gideceğim Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem e, arkadaşlarına birini muhakkak zarar vereceğim, öldüreceğim, geleceğim dedi. Takip etmeye başladı. Efendimiz bir yerde mola verdi. Mola verdiğinde dedi ki benim başımda bugün bugün bu e, karargahın başında kim nöbet tutar diye sorunca muhacirden Ammar bin Yasir, e, Ensardan da Abbad bin Bişir radıyallahu anh, onlar dedi ki ya Resulallah biz tutarız. Ve ikisi nöbete yöneldiler. Nöbete yönelince e, sırayla tutalım dediler onlar. Önce Ammar bin Yasir e, yattı dinlenmek için, istirahat etmek için. Abbad bin Bişir de nöbet tutmaya başladı. Nöbet tutarken dedi ki Rabbimin huzuruna durayım, güzel bir namaz kılayım. Onlar namazı çok seviyorlardı. Allah'ın huzurunda durmayı, namaz kılmayı. E, yani onlar için en büyük bir zevkti. Namaza durdu. O arkadan gelen, takip eden müşrik bir ok attı arkasından. Daha sonra o hiç kıpırdamadı. Bir ok daha attı. Yine kıpırdamadı. Üçüncü okta ondan sonra rükûya gitti ve arkadaşını kaldırdı. O mübarek kalktı. Bir baktı ki her tarafı o mübarek sahabenin kan içerisinde olmuş. Ya niye böyle yaptın dedi ona. Niye böyle yaptın? O dedi ki eğer Resulullah'ın verdiği bir görev olmasaydı, o nöbet görevi olmasaydı ben bu namazı bırakmazdım. O müşrik de beni öldürürdü buyurdu. Ben öyle bir sure okuyordum ki Meryem suresini okuyordu namazda. O kadar tatlı bir sureyi okuyordum ki diyor, namazı o sureyi yarıda kesip namazı bozamadım diyor yani. O kadar zevk alarak yapmışlar. Yani biz de işte değerli kardeşlerim ibadetlerimizde aşkı, muhabbeti yakalayabilirsek inşallah yaptığımız ibadetler, hani en büyük sıkıntımız bu. Benim de sıkıntım bu. Diyorum ki namazdan nasıl zevk alırım? Bunu arıyorum. <clears throat> Namazdan nasıl zevk alırım? Yaptığım ibadetlerden nasıl zevk alırım? Neden bana e, namaz insanlara ağır geliyor? Ha, çocuklarımızla bazen biz konuşuruz sınıfta, talebelerimizle. En çok namaz kılmak kolay mı zor mu? Onlar kolay derler. Diyorum ki kolay ama yapan yok. Yapan yok. Tamam, hareketleri, rükûsu, secdesi çok kolay ama nefse çok ağır geliyor ve kılan çok az. Demek ki namaz kılmak çok büyük bir başarı. Tam anlamıyla namaz kılmak, her şeyine riayet ederek huşulu bir şekilde, güzel bir şekilde aşkla şevkle namaz kılmak daha da güzel, daha da faziletli bir şey tabii ki.
Yani bazen diyorum çocuklara, belki yanlış anlaşılıyor. Oğlum dışarıdayken diyorum, dışarıda top oynarken aldığın zevki namaz kılarken de alacaksın. Oyun oynarken aldığın zevki namaz kılarken alacaksın. Nasıl aşkla şevkle yapıyorsun? Mesela futbol aşkı olan bir insanı düşün. Yani değil mi? Şimdi televizyonda maç var. Adam oturuyor doksan dakika değil mi? Hiç bıkıyorum bu arada. Aşkla, şevkle ne yapıyor? Bağırıyor, oturuyor, kalkıyor, gol kaçıyor. Aşkla şevkle doksan dakika maçı izliyor. doksan dakikadan sonra bir yüz doksan dakikada Erman Toroğlu'nun yorumlarını dinliyor. Maçtan öncesini söylemiyorum. Maça doğru yarım saat oradan onu da aşkla şevkle seyrediyor. Yani ne o? Onun o futbola olan aşkı. İşte biz de yani yaptığımız ibadetlerde belki emsal değil ama, misal değil ama ne bileyim oruçtur, namazdır, Kur'an-ı Kerim okumadır, her türlü ibadetlerde aşk ile, şevk ile, severek, muhabbetle yaparsak inşallah ibadetlerde en güzel dereceyi yakalarız. Rabbim ilk önce bu aşkı, şevki, muhabbeti bana ve hepimize nasip etsin inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.